Bakılmalıdır. Ve bu konuda da en çok sıkıntı olan ve belki kendi adıma da öz eleştiri olacak yapacak olursak, maalesef biz bölgeyi bilmiyoruz. Ben kendi açımdan söylemek gerekirse bölgeye çok gitmişliğim yok veya oturup onlarla muhabbet veya sohbet etmişliğim yok. Maalesef sürekli birilerinin yazdığı yazıları, akademik makaleleri, işte verileri, işte şu projenin %15'i veya bu projenin şöyle bir sıkıntısı varmış, işte getiriler bu kadarmış, işte onlar böyle diyor, şunlar böyle diyor gibi kulaktan duyma veya sürekli kağıt üzerine yapacağımız araştırmalarla sonuçlara varmaya çalışıyoruz. Ancak mesele yalnızca ekonomik veya yalnızca akademik bir problem değildir. Sosyal bir problemdir ağırlık olarak ve bir şekilde gelinen nokta itibariyle Türk ve Kürt çatışmasına doğru gidilmektedir. Bu kapsamda atacağımız adımlarda da söylemlerimizde de gerçekten bölgeyi tanımaya yönelik adımlar atmalı ve birbirimizi bir şekilde yani kendi aramızda kaynaştırmayı sağlayacak atılımlarda bulunmalıyız. Bu kapsamda beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Değerli vaktinizi aldım.
Teşekkür ederiz. Son olarak da ikinci periyoda geçiyoruz, soru cevap kısmına. İlk olarak Oğuzhan Bey'in Mehveş Demirer, Bahçeşehir Üniversitesi'nden onun sorusunu alalım.
Merhabalar. Öncelikle verdiğiniz bilgiler ve konuşmalarınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Oğuzhan Bey'e sorum, kağıt üzerinde belirttiğim gibi konuşmasının ortasında PKK'nın kurulum aşamasında kendilerini Marksist-Leninist ideolojiye yakın bir örgüt olarak tanımladıkları ifadesine yönelikti. Ben öznel düşüncesini soruyorum. Bu ideolojinin sosyolojik ve siyasal boyutlarını göz önünde bulundurduğumuzda size göre, sizin bilgilerinize göre PKK'nın bu Marksist-Leninist düşünceye olan bağdaşıklığı ve yakınlığı sizce nasıl eleştirilebilir ve nasıl incelenebilir? Siz ne düşünüyorsunuz? Teşekkürler.
Öncelikle teşekkür ediyorum. PKK'nın Marksist ve Leninist bir kimliğe sahip olması zaten çok doğal, çok normal bir durum. Zaten kurucusu Apo'ya baktığımızda kendisi son derece kitaplarından anlaşılacağı üzere Marksist-Leninist felsefe anlamında önemli fikirleri var. Benim için değil ama. Dediğim gibi Marksist ve Leninist bir yapıya sahip olması gerçekten doğal. Çünkü Marksist ve Marksist-Leninist Tamam, ben devam edeyim. Marksist-Leninist yapıya sahip olması zaten çok daha gördüğümü söylemiştim. Çünkü Marksist-Leninist yapıya baktığımızda tabanında çatışma kültürü vardır. İç karışıklık, çatışma, yani isyan, bunlar vardır. Lenin'in diyalektik materyalizm felsefesine bakacak olursak insanların gelişimi için insanların çatışması gerektiğini savunur. Bu da son derece PKK'nın yaptıkları da yani gayet doğal görüyorum ama ben PKK'da kendi içinde fikri bir çelişki barındırdığını da düşünüyorum. Yani hem Marksist-Leninist olacaksınız hem de Kürtçü olacaksınız. Yani buna ben de bir mana veremedim. Ama şuna eminim ki Müslüman Kürt halkının kültürü, inancı gereği PKK'nın Kürtler içindeki meşruluğunu bana göre çok ciddi tartışılması gerektiğini de düşünüyorum. Ya burada zaten bayağı bir soru birikmiş aslında. Keşke özet özet geçebilsem ama.
Zamanımız kısıtlı. Teşekkür ediyoruz.
Tamam.
İkinci olarak Yasin Bey'in sorusuna geçiyorum. Galip Alpay, Bahçeşehir Üniversitesi'nden sormuş.
Öncelikle şunu belirteyim. Sorumu tüm arkadaşlar için sormuştum. İsim yazmamıştım ama size de sorayım. Arkadaşlar da cevaplamak isterlerse. Öncelikle ilk sorum şu. Biliyorsunuz İspanya bölgesel devlet ve Katalanya bir bölge. Türkiye için bölgesel devlet oluşumu düşünülebilir mi? Eğer düşünülürse ülkede nasıl bir etki oluşturur? Terör sorununa bir çözüm getirir mi? Bu sormak istediğim ilk soru ama ikinci olarak değinmek istediğim bir sorum var. Baktığımız zaman terör sorunuyla Kürt sorunu aynı kefe altına konuluyor. Böyle bir yaklaşım doğru olmadığını düşünüyorum. Çünkü
Ben
Kürtleri terör sempatizanı olarak göstermek ülkede bir yanlışlığa neden oluyor ve Türklerin Kürtlere, Kürtlerin de Türklere olan bakış açısı değişiyor. Kürtlerin ve Türklerin bir olduğu bakış açısı ülkede nasıl kanıksanabilir? Bunun için ülke ve devlet nasıl bir önlem alabilir, nasıl bir etki oluşturabilir? Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim ilk öncelikle. <clears throat> İspanya meselesine geldiğimiz zaman şunu söyleyebiliriz. Hani Türkiye'yi bölgesel bir güç kabul edip dünyaya kapanmış olduğunu söylemek zaten yanlış bir yaklaşım olur. Kaldı ki hani Avrupa kıtası gibi bir monoton bir bölge değiliz biz. Dünya enerji Potansiyelinin büyük bir çoğunluğu bizim doğrudan ilişkili olduğumuz ülkelerde. Mesela Orta Asya ülkeleri. Bunlar doğrudan bizi Amerika ile komşu haline getiriyor. Avrupa ile hakeza birebir komşuluğumuz var. Avrupa Birliği'nin sınırındayız. Rusya bizim komşumuz. Hani biz ne kadar bölgesel bir devlet olalım, tamam Finlandiya gibi, İspanya gibi dünya gündemini çok meşgul eden gündemlerimiz olmasın, sessiz sakin yaşayalım desek de bu mümkün değil. Çünkü bölgemizdeki aktörler küresel aktör. Hani bölgesellik olması mümkün değil. Ben İspanya örneğini şu yüzden verdim. Eğer aynı sorunun mesela aynı etkiye tepki veren yaklaşımlar örnek oluşturabilir. Ve de insanlar bunları örnek alır. Mesela aynı hastalıkların tedavisinde aynı ilaçların kullanılması gibi. Bugün en yakın süreçte ETA ve İspanya terör sorunuyla uğraşıldı ve burada neler yapıldı? Hani burayı bir inceleme alanı olarak görürsek neler tatmin etmiş insanları? Bunu rol model olarak alabilir miyiz? Yaklaşımıyla yaklaştım ben. Belki alabiliriz. Hani orada da elinden haklar alınmış insanlar vardı, özgürlükler önemli bir koşuldu. Daha sonra bunların geri iadesi, anayasalda yeniden bir zemin oluşturulması bu sorunun çözümünde önemli bir etken oluşturdu. İkinci sorunuzu unuttum şu an. <laughs> Tekrarlar mısın?
Diyorum ki Kürtler ve Türklerin bir olduğu mesajı ülke olarak henüz kanıksanamadı.
Evet.
Bunu nasıl kanıksanabilir, nasıl bir yol izlenebilir? Yani çok talep oluyor Kürtler açısından, ülke açısından. Bunlar vermekle bir çözüm elde edilebilir mi? Asıl problemin bu olduğunu mu düşünüyorsunuz?
Yani
Yani sonuç olarak çözüm olacağına inanıyor musunuz? Nasıl bir yol izlenmeli?
ben çözüm olacağına inanıyorum. Nasıl bir yol izlenmesi konusunda hani doğrudan şu yapılırsa tamamdır demek sosyal meselelerde mümkün değildir. Belki benden daha iyi biliyorsunuzdur. Hani ama şunu söyleyebilirim. İnsanların, Kürtlerin ve Türklerin bir olduğu inancı bu insanların daha rahat, daha huzurlu, daha mutlu yaşaması mümkün olarak sağlanarak, Türklerin ve Kürtlerin karşılıklı önyargıları birbirinden kırılarak ve biraz daha geçmişe bakılarak. Hani Ziya Gökalp Kürt kökenlidir ama Türk milliyetçisidir. Kürt kökenli başka bir alim şey vardır, Said Nursi demiştir ki Türklerde zulüm damarı yoktur. Gene bizim birliğimiz onlarla mümkündür. Hani tarihte kendi aydınlarımıza, kendi entelektüel birikimimize yöneldiğimiz zaman bu işlerde ön yargıların daha hızlı kırılabileceğine ben inanıyorum. Bu meselenin hani suni bir süreç olmadığını, aşama aşama insanların ön yargıları kırıla kırıla hani kökten radikal bir hamleyle değil, alışa alışa çözülmesinin mümkün olacağına inanıyorum. Teşekkür ederim. Var.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Üçüncü olarak Cavit Atçeken Rasim Bey'e bir sorusu var. Buyurun tabii.
İsmini vermek istemeyen bir arkadaşımız bir soru sormuş. Laz nüfusu ve Lazistan konusunda, Lazistan dediğim için. O soruya cevap veremiyormuşum. Tek bir soru seçmemiz lazımmış. İsterse arada kendisi gelirse görüşüp konuşabiliriz. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Evet, Cavit Atçeken Koç Üniversitesi'nden.
Merhaba, buradayım. Öncelikle Oğuzhan Bey'e bir şey demek istiyorum.
Ben de göremedim.
Buradayım. Bütün ayakta konuşayım. Oğuzhan Bey şey demişti, Marksizm-Leninizm'de çatışma var demişti. Önce onu düzelteyim. Tez, antitez.
Evet, sorunuza yönelsek.
Çok kısa. Sentez var. Bunun adı çatışma değil, çelişmedir. Ayrıca şiddet konusunda da Engels şiddet konusunda buyurun.
Söylediğiniz Marx'ın teorisi biliyorum.
Evet.
Çatışma, tez, antitez, hipotez. O ilişkiyi biliyorum ama sentez.
Sentez.
Marksist-Leninist'te yalnız farklı bir durum var. Marksist-Leninist'te ciddi manada, zaten Leninist'in ben size diyalektik materyalist felsefesini de açıkladım. Marksizm'i hadi bir kenara koyalım. Marksist'ten sonraki Marksizm diyebileceğim Leninizm'de kesinlikle bir çatışma kültürü vardır. Stalin'de de bunu rahatlıkla görebilirsiniz her zaman.
Şimdi o zaman soruma geçiyorum. Bir Kürt sorunu belli. Burada önce sorunun kaynağı acaba Sayın Rasim Bey'in dediği gibi sevgisizlik, ilgisizlik midir? Yoksa yine Sayın Oğuzhan Bey'in dediği gibi Kürtler Türklerin içinden çıkmıştır gibi yok sayma, hatta asimileye kadar giden
Bir saniye. Bakın yok saymıyorum. Ben hatta açıkça şöyle bir şey var.
Kürtler Türklerin içinden çıkmıştır açıklaması.
Kürtler içinden çıkmıştır demek. Kürtler de Türk toplumuyla birlikte tabii bir geçmişe sahiptir. Milattan önceye kadar da dayandırdım bunu. Bunlar birlikte aynı coğrafyada. Bakın tarihi olarak araştırın. Türkler neredeyse Kürtler de oradadır. Bu birliktelik hiçbir zaman bozulmasın. Yani Kürtler Türklerin içinden çıkmıştır diye Kürtleri yok saymıyorum. Hatta şunu da söyleyeyim ben, hatta açıkça söyleyeyim, ben milliyetçi bir insanım. Alparslan Türkeş'in de bir sözü vardır. Onlar ne kadar Kürtse biz de o kadar Kürt'üz. Ben de o düşünceyi aynen savunuyorum. Bu da
Kusura bakmayın, Rasim Bey'in söz sırası artık Rasim Bey'e.
Tamam. Dur, tam bir daha soru.
Lütfen.
Sorunun kaynağı Sayın Kemal Can Bey'in dediği gibi ekonomik midir temeli daha çok? Yoksa yine sizin dediğiniz gibi ilgisizlik midir? Yoksa etnik midir? Bu birincisi. İkincisi de buradan çıkarılacak sonuç Sayın İlhan Bey'in dediği gibi ümmetçilik mi? Yoksa ana dilde eğitim, Kürtçe isimlere özgürlük, halkların kardeşliği, bir arada yaşam gibi Marksist-Leninist bir çizgi midir?
Şimdi sorunun kaynağı şudur ya da budur demeyeceğim. Zaten biz burada bu sorunu anlattık ve konuları paylaştık. Yani hem arkadaşımın söylediği sorunun bir parçası, hem benim söylediğim, hem yani ekonomik boyutu da var. İlgisizlik, sevgisizlik, aile içi şiddet, bölgedeki şartları biraz önce anlattım. Bunlar mutlaka bir etken ama asimilasyon ve inkar politikalarını da unutmamak gerek. Şunu da söylemem lazım. Tarihi kendi şartları içinde değerlendirirsek eğer, egemenliği bireye veren, kuldan vatandaş, ümmetten millet yaratan, bunu da laik, siyasal bir düzleme oturtan ülkedir Türkiye Cumhuriyeti. Dolayısıyla ben bu sorunun temelini şuna bağlıyorum. Normalde bir ulusunuz vardır. O ulus için bir devlet kurarsınız. Bizde önce devlet kuruldu, sonra o devlete bir ulus yaratılmaya çalışıldı. Bence sıkıntının temelinde de bu vardı. Asimilasyon oldu Cumhuriyet'in kuruluş sürecinde ama sorun bu değil. Ulus devlet kuracaksanız eğer ne yazık ki asimilasyon şart. Asıl sorun ne biliyor musunuz? Sonraki süreçte entegrasyonun başlaması gerekiyordu. Asimilasyon oldu evet ama sonraki süreçte entegrasyon başlayamadı. Süreç planlandığı gibi gidemedi. Türkiye bu konuda demokratikleşemedi ve sınıfta kaldı bana göre. Sonra ikinci bir sorunuz vardı. Tabii ki hayır. Ümmetçilik olabilir mi? Eşitliktir. Yani eşitlik nasıl bir eşitlik? Şimdi ya çok uzun bir mesele ama Türkiye Cumhuriyeti bana göre, kendi fikrimi söylüyorum, bir ulus devlet olarak kalmaya devam etmelidir. Ben bunun taraftarıyım. İlk üç madde benim de şahsi olarak değiştirilmesi istemediğim maddelerdir ve kimsenin de bu maddelerle bir problemi olduğunu düşünmüyorum. Zaten semboliktir bunlar. Zaten işte anayasa tartışmasını arkadaşlar anlattı. Tabii ki ümmetçilik değildir. Bugüne kadar yapılan yanlışların düzeltilmesidir. Anayasal bir takım hakların verilmesidir. Bu adımlar da son yıllarda atıldı. Az önce çözümü söylemiştim. Tekrar edeyim. Hatırlayacağız, yüzleşeceğiz, hesaplaşacağız ve helalleşeceğiz. Bu sorunun sadece benim için böyle. Ümmetçilik herhangi çözüm olamaz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim ayrıca.
Dördüncü olarak Simay Baykal'ın Kemal Bey'e bir sorusu var Bahçeşehir Üniversitesi'nden.
Merhaba, konuşmalarınız için teşekkür ediyorum öncelikle. PKK ile Güneydoğu Anadolu bölgesindeki insanlar özdeşleştirilirken Türkiye genelinde terörün oluşturduğu en büyük zarar yine Güneydoğu Anadolu bölgesindeki insanlar üzerine olmuyor mu sizce de? Bunu merak ediyorum.
Öncelikle teşekkür ediyorum sorunuz için. Zaten konuşmamın başında söylemiştim. Sorun çok önemli bir sorun Türkiye için ve sosyal boyutları da ağırlıklı olan bir sorun. Bu kapsamda çok iyi analizler yapıp sorunu iki farklı temelde incelemeliyiz. Kürt sorunu ve PKK sorunu. Bunun farklı dinamiklerinin olduğunu söylemiştim. Ve esasında terör sorunu özelde bölge halkı ve Kürtler için, genelde ise tüm toplum vatandaşları için maddi ve manevi kayıplara yol açmıştır. Bu kapsamda esasında yalnızca Batı'nın üzerinde bir yük olarak Doğu yerine gerçekten bu problemi yalnızca Batı için bir terör, Batı için bir şiddet problemi yerine ülkenin tümü için madem kucaklayıcı bir politika işleyeceğiz, madem Türk-Kürt kardeştir politikası işleyeceğiz, bu nedenle biraz da bencil veya ben duygulu düşüncelerden ziyade sorunun Türkiye'nin tamamına yaygın bir sorun olduğu ve Doğu'da ne kadar önemli olsa Batı'da da aynı şekilde terör eylemlerinin olduğunu ve askere yalnızca Türklerin alınmadığını ve aynı şekilde yani Kürt anaların da bir şekilde çocuklarını kaybettiğini düşünmemiz gerekiyor. Bu kapsamda da mesele yalnızca Kürtlerin yararına olan bir atılım olarak PKK'nın Kürtleri temsil ettiği düşüncesinden ziyade bir şekilde o konuda Kürtleri geri çekip Türk, Kürt ve PKK ayrımını mutlaka yapmamız gerekiyor. Aksi halde ikisine aynı bakış açısıyla bakacak olursak zaten yanılmış oluruz.
Ve son olarak Elif Kilit Gedik Üniversitesi'nden İlhan Bey'e bir sorusu var.
Merhaba, bilgilerinizden dolayı teşekkür ederiz. Ama ilk öncelikle Abdullah Öcalan'dan bahsettiniz. Abdullah Öcalan silahlar sussun, fikirler savunulsun dediğini söylediniz. Bunun samimiyetine ne kadar inanıyorsunuz? Abdullah Öcalan'ın neden içeride olduğunu da biliyorsunuz. Yaptıklarını da biliyorsunuz. Fikirler savunuluyor mu ki bu durumda? Ayrıca 4 askerimiz yeni kaçırıldı. Yaptıkları var, terör hala devam ediyor, şehitlerimiz var. Bu nasıl bir fikirlerin savunulması, nasıl bir samimiyet? Ben sizin söylediklerinizden anlamadım. Ayrıca PKK dediniz. Bunu PKK olarak da düzeltmek istiyorum.
Lütfen salonda sessizliği sağlayabilir miyiz acaba? Lütfen.
Evet arkadaşlar. Bu söylediğim kelimeler, mesajı okurken ben şunu demek istedim aslında. Herhalde arkadaşlar beni yanlış anladı. Burada ben sonuca bakıyorum. Sonuçta o dönemden sonra artık şehit veriyor muyuz, vermiyor muyuz? Ölümler durmuyor, ölümler durmadı mı? Artık annelerimiz, babalarımız çocuklarını rahatlıkla korkmadan askere göndermiyor. Ben sonuca bakıyorum. Bu önemli. Normal şunu Öcalan yapmış, Bahçeli yapmış, AK Parti lideri yapmış, CHP yapmış. Benim için bu önemli değil. Sonuç önemli benim için.
Teşekkür ederiz. Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Üçüncü oturumumuz terör sorunu ve çözüm süreci bitmiştir. Plaket töreni için Sayın Başkanımız Burak Öztürk'ü sahneye davet ediyoruz.
Şunu kaybetme, sahip olun. Çok önemli.
Çıkacağım oğlum ya, şuraya işte. Kimle yapacağım?
Benim siyasi durumu var. Diğer Türkiye falan çok aldı. Bak senin şu an benim festivaller falan yapıyor. Bayağı
Onu çok da.
Evet. Özellikle mesela nakliye firmaları falan hükümetin çoğunun geliyor mesela. Bayağı bir belli nakliye falan para kazanıyor. Hükümetin fazlalıkları da yeni çalışanları oluyor.
Görmüyorum.
Bir iki hafta okula yani biliyorum dedi. Adam avukat olmuş.
Bekleyecek mi böyle?
Ne bileyim, yaşamadan bilebilir mi acaba?
Son dakikalarından sonra kanla ayrılır ancak. Gitmeyiz yani kolay kolay. Çok sinirli.
Memleket neresi?
En son o da şey başbakan dedi ya,
Teşekkür ederim dedim son söylediğiniz için. Şurada durmayı.